Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Tower of Hell oynuyoruz. Yani bir tane kulenin üstüne çıkıyoruz. Evet. Böyle bir saçma oyunlara devam ediyoruz. Saçma sayılmaz da normal bir adam gibi bir oyun buldum. Neyse. Şimdi mesela başlayalım. Arkadaşlar bakın. Kendimizi bir 50 abone yapalım, tamam mı arkadaşlar? Şarkı gelecek. Hadi arkadaşlar, zorlayın be, zorlayın. Hadi 41'de kaldık arkadaşlar, hadi 41 kere maşallah.
40 kere maşallah. Değmedi nazarla.
Diyor yerlerde istiyor. Lütfen. Ne oluyor lan? Happy Close Studios ne? Ne diyorum lan? Arapça konuşma. Birazdan düşebilirim. Acaba bunun arası boşluk mu neyse. Denemek istemiyorum. Ana. Anan. Artık çıldırmamak için yani ne bileyim, neyse 3, 2, 1. Neyse arkadaşlar, abone olup arkadaşlar bu serinin devamını gelmesini istiyor sizden tam olarak ne isteyeyim, ne kadar sen şunu kırmışsın. 8 like olur mu? 7, 8 like olsun arkadaşlar. Bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız 8 like istiyorum. Arkadaşlar çok da zor bir şey değil. Hadi bakalım. Neyse bastırmışız biz. Ana aa, arkadaşlar herkesin yorumunu atanlara kalp atıyorum. Haberiniz olsun da. Bir şey söyle. Anan oradan da düşmezsin. Arkadaşlar ben parkurunu olduğumu söylemiş miydim ve ben telefondan oynadığım için çok zor. Şöyle dümdüz gidelim. Lan az önce dümdüz gidince niye öldüm? Parkur noob olduğumu söylemiş miydim? Bence söylemedim. Biraz parkur prosuyum demiştim de o bilgisayarda. Abi. Abi abi aa! Allah bel. Abi ya şunu geçsek var valla. Checkpoint var mı? Yoktur yani, olsun. Of, çıkamıyor bari. Diz merdivene çıkamayan ben. Allah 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 Allah. Güzel. Lan ne oluyor ya? Herkes üstüme at. Şunlar geçsin, bir adam gibi geçmek istiyorum. Bir de benimki sanki bir şey gibi aynı zor, donarak oynuyorum şöyle. Ah, geldim. Burada ne var? Ben buradan gidiyorum. O kadar tehlikeye atmaya gerek yok. Değil mi? Anam. Ya o aradan düşmezsin. Yemin ederim bugün çıldıracak. Bugün çıldırma günüm benim.
Sudan bir zıpla be. Geç dümdüz. Ah. Çok mu zor sanki ya? Söyle gideceğim be. Heh, atla, atla. Atla, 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 atla. Tamam. Şimdi. Ah! Anam. Ben buradan geçmeyi yok ya. Ya yemin ederim şu aradan düşüp duruyorum. Bana çıldırıyor olabilirsiniz biliyorum da abi ne yapayım?
Ne yapayım?
Evet arkadaşlar şöyle dümdüzü geçelim. Promoda bağladım. Evet. Gördünüz mü promod? Aa. Abi niye daha hızlı yapıyorsunuz ya? Yemin ederim kafam karıştı. Aa! Geçtim. Kar. Abi. Ya bir de hızlandırma aldılar ya. Abi ben buradan nasıl geçeyim be? Tamam iyi. Anam. Çok tehlikeli şeyler yapıyorum. Öleceğim, yemin ederim ki öleceğim. Ana. Aa çıktık. Vallahi çıktım. Vallahi çık. Aha. Abi şurayı geçeyim mi? Vallahi daralımla geçiyorum. Darıl. Korkuyorum şuradan geçerken. Düşersem yemin ederim çok çıldırırım. Bağırırım hatta. Mikrofonu yemesen falan yazmayın. Birisi videomu öyle yapmış. Sinirlenmiştim orada. Da mikrofonu yiyebilirim sinirden. Ona bir şey demeyin. Ama şu an mesela düşebilirim. İnşallah düşmem de. Dua etmiyorsunuzdur inşallah. Ediyorsanız da ayıp ettiniz. Arkadaşlar ama 19 altın olmuş ya. Nerede lan? Hayır hayır. Hayır aradan düşmek istemiyorum. Lütfen. O kadar geçtim. Ana. Oh. Aa, aman. Tamam. Ne gerek var o kadar hareket etmeye? Bekle söyle. He? Güzel. Şuradan çık. Çık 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 çık. Lan mı? Bismillahirrahmanirrahim. Abi. Sakın. Sakın. Bak. Bir de heyecanlandırıyorlar. Yemin ederim çıldıracağım. Anam. Aa! Neyse abi. Çıldır mikro. Tövbe estağfurullah. İnşallah onu görmemişsiniz de. Lan benim niye donum açık? Tövbe. Ne oluyor abi? Heh. Ya ne oluyor? <laughs> Aa bir takka ne?
Abi sona mı geldin? Şimdi herkes bana sapık diyecek. İnşallah şikayet mikayet etmezler. Bilerek yapmadım ya. Boş buralar. Kız az önce öldü, görmedim sanmayın. Ama boş. Boş yere öldü. Yani inşallah buradan düşmem. Heh. Anan. Aa! Bak mikrofonu yiyecektim yine ya. Arkadaşlar FaceTime'le video gelsin mi? Ay yüzümle video gelsin ama video çekerek olamaz. Yani çok zor onun için de. Yemin ederim bütün sinirlerimi kendimin içinde tutuyorum. Ne bileyim abi. Şimdi sudan çık de. Çık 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 çık. Geç geç geç. Sıkıntı değil. Evet, zaten öleceğimi biliyordum. Hadi. Bina kulesi geliyor. Bir. Aha geldik. Oo! Telefon öldü. Aha, doğru yerden çıkmış. Ne yapıyoruz abi şu an? Of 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 of. Buralar biraz zor. Ana ana. Senin canın niye sıfır abi? <laughs> Kız öldü. Aga be. Geldi lan. Vallahi geldi. Lan bir an öldü zannediyorum, canına bak ya. Can arttı lan. Telefon kaçmasa daha iyi oynarım. Onu konuşamıyorum arkadaşlar bugün. Çık çık çık. Tıt tıt tıt. Güzel. Sakın. Sakın. Anam, hayır hayır. Hayır. Lan ben niye zıp... Oo. Nereden gideceğiz? Şuradan gideceğiz. Güzel. Biraz tehlikeli hareketler yapıyor olabilirim. Senin canın nerede oldu lan? Sıfır. <gasps> Neyse en başa düşmedim. Ona bir şükür etmemiz lazım. Az daha düşüyordum yine, fark etmediniz sanmayın. Arkadaşlar bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Tansiyonum düştü ya. Yemin ederim tansiyonum düştü. Bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız 8 like istiyorum. Arkadaşlar bak, gel bizim 50 abone yapalım, tamam mı? Çok mutlu olacağım yemin ederim ki. Nereye geldik? Neyse.
Kendimizi 50 abone yapalım ve gücümüzü gösterelim. Hadi. Hadi beyler. Böyle buradan gideceğiz. Abi niye ekstra şey yaptınız be? Arttırma. Neyse boş verin. Böyle devam edeceğiz. Tavşan gibi. Zıpla ve yer çek. Geri gitti. Hayır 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 hayır. Hayır. Bir de bir anda özel güç gidiyormuş. <clears throat> Çık su. Hayır. Hayır. Aa! Neyse tamam. Kulağınız gitmiş olabilir. Özür dilerim. Yemin ederim çıldıracağım ama ne yapayım ya? <laughs> Az risk alacağım. O yüzden söylenmedi iş çalıyor. Neyse geç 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 geç. Hayır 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 hayır. Sizlerin Galatasaraylı olduğumuzu biliyorsunuzdur. Zaten şampiyon olduk. Aa, üstlerine geçebiliyor musunuz lan? Oha, ilk defa öğren. <laughs> Oh my god. Sakın sakın sakın. Lan birisi bana bir şey yap. Amelia merhaba. Hayır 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 hayır. Güzel. Amelia yanımdan koşuyor. Amelia. Niye ismin Amelia? Neyse boş verin. Ama sormaya hiç gerek yok bence arkadaşlar. Hiç yormaya gerek. Anan. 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 Aa, çıkmam lazım, çıkmam. <laughs> Abi çık. Yardım et kız. Heh. Tamam. <clears throat> Çıktık. Yine Allah'ın belası bölümüne geldik. Abi bu bölüm niye bu kadar zor? Ne oldu, bizimkiler mi girdi lan oyuna? Ama şimdi orada kayıt var, ne yapayım? Anam hayır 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 hayır. Ah, ah. Sudan bir geçmem lazım. Yemin ederim geçersem rahatlayacağım. Yemin ederim çıldıracağım ya. Ne yapayım abi ya? Yemin ederim çıldıracağım ya. <laughs> Dur neyse geç geç geç. Ben şu an öylesine zıplıyorum arkadaşlar. Hiç, hiç umurumda değil. Ölürsem de öleyim. Geç geç geç. Ah. Şöyle boss geçiyorum şu an. Ölürsem de öleyim artık. Hayattan bezdirdiniz. Yemin ederim ki hayattan bezdirdiniz. Artık. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gidiyoruz. Like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.